Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç dört beşin ilk prova denemesinden bir tane güzel bir problem sorusu. Aslında kolay amına koyayım. Hemen size anlatıyorum dayı. Şimdi bize ne demiş baba? Çok rahat olarak düşüneceğiz, tamam mı? Bir şehirde yaşanan kuraklık sebebiyle bu şehrin belediyesinin açıklama yapmıştır. Burayı zaten siktir edin. Şehrimiz su ihtiyacını karşıladığımız barajda tüm şehre yirmi gün yetecek kadar su kaldı diyor. Bugünden itibaren şehrimizdeki herkes günlük su tüketimini üç litre azaltırsa barajdaki mevcut su, su tüm şehrimizin yirmi beş günlük ihtiyacını karşılar diyor. Şimdi soruyu şu noktada böleceğiz. yirmi gün yetecek kadar su diyor. Baba yirmi gün var. Bir de tüm şehre yetecek diyor, tamam mı? Kapasitemiz X olsun, bilinmeyen. Yani günlük kapasitemiz. yirmi çarpı X, yirmi X günlük kapasite. Şimdi bize ne demiş? Bugünden itibaren şehrimizdeki herkes günlük su tüketimini üç litre azaltırsa, yani bu ne olacak? X eksi üç. yirmi beş günlük su ihtiyacını karşılarmış. Yani x eksi üç çarpı yirmi beş aslında ne demek? Buna eşit. Yani hemen yazalım. yirmi x eşittir yirmi beş çarpı x eksi üç. Bunu dağıtalım. yetmiş beş pardon yirmi beş x eksi yetmiş beş eşittir yirmi x. Baba çerez amına koyayım. beş x'i attım buraya, attın yetmiş beş. X eşittir on beş. Bize neyi soruyor zaten? Günlük su tüketim miktarını. Baba on beşi getirip buraya yazacaksın. Bu kadar, hadi görüşürüz baba, eyvallah.